HAVELSAN tarafından üç ayda bir yayınlanan HAVELSAN Dergi'nin beşinci sayısı yayınlandı. Bu sayı okurları geleceğin teknolojisi otonom kapağıyla karşılıyor. Derginin ilk iki yazısında HAVELSAN Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hacı Ali Mantar ve HAVELSAN Genel Müdürü Ahmet Hamdi Atalay'ın değerlendirmelerine yer veriliyor. Röportaj bölümünde Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı Mustafa Murat Şeker konuk ediliyor. Ar-Ge Teknoloji ve Ürün Yönetimi Direktörü Doktor Taceddin Köprülü bu sayıda sibernetik konusunu ele alıyor ve Geçmişten Geleceğe Sibernetik başlıklı makalesini okuyucularıyla paylaşıyor. Haberler bölümünde Evreka Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda, Advent denizaltılarımızda da göreve başlayacak, Havelsan'ın zırhlı kara aracı simülatörü Malezya'da, Havelsan'a Hareket Teknolojisi Ödülü, Havelsan'ın çalışmaları Dijital Dönüşüm Ofisi'ne anlatıldı, Deniz Kuvvetleri ile Siber Güvenlik Anlaşması, Aspilsan Havelsan'ın bulut bilişim sistemine geçti, HAVELSAN Teknoloji Uman açıldı, HAVELSAN E T S I üyesi oldu ve dünya devlerinden Havelsan'a gibi başlıklar altında Havelsan'daki gelişmeler aktarılıyor. Bu sayıda kapak konusu olan otonom teknolojiler konusu grafiklerle detaylı bir şekilde inceleniyor. Otomatik geçmişten otonom geleceğe, otonom sistemler ve güvenlik, bilişim alanındaki önemli gelişmeler, trendler, Havelsan'da otonomi, komuta, kontrol ve savunma teknolojilerinde sualtı ve su üstü otonomisi, E S T robotik ve otonom sistemler çalışmaları, akıllı otonom teknolojilerin siber güvenlik boyutu, büyük veri çağında veri darboğazı, otonom sistemlerin hukuki boyutu, beş G ve otonom sistemler, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer bilgi sistemi ve otonom sistemlerle bir kütüphaneden daha fazlası başlıklı makalelere yer veriliyor. İştiraklerimiz bölümünde ise HAVELSAN ve Polis Bakım ve Yardım Sandığı Polsan'ın yüzde ellişer ortaklıklarıyla kurulan Biyoteksan tanıtılıyor ve Biyoteksan'ın gelecekteki çalışmalarına değiniliyor. Siber güvenlik bölümünde de okurlara Bilge S G T HAVELSAN İşbirliği, Dataflowix yeni nesil veri diyotu çözümü başlıklı yazı sunuluyor. Ayrıca dergide koronavirüs salgını da işleniyor. Teknoloji sohbetlerinin ertelenmesi, Havelsan'ın salgın tedbirleri, Covid on dokuzun psikolojik etkileriyle ilgili yazılar bu kapsamda okuyucuya aktarılıyor. HAVELSAN derginin son sayısına ve geçmiş sayılarına dergi bölümümüzden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.